Günler büyük bir hızla ilerliyor. Ölüm orucundaki avukat arkadaşlarımız için ve ölüm orucundaki müvekkillerimiz Didem Akman ve Özgür Karakaya için çok daha büyük bir hızla ilerliyor. Her gün onların ömürlerinden gidiyor ve bizlere bir gün öncesinden daha fazlasını yapma sorumluluğu yüklüyor. Her geçen gün biraz daha hızlı hareket etme sorumluluğu yüklüyor ki onları yaşatabilelim. Helin için, Mustafa için, İbrahim için yeterince hızlı hareket edemedik ve onları yaşatamadık. Ee, bu bize çok daha büyük bir sorumluluk yüklüyor. Tüm uluslararası kamuoyuna sesleniyoruz. Ee, arkadaşlarımızı yaşatabiliriz. Beklemek öldürür. Ee, yavaşlık öldürür. Kaybedecek zamanımız yok. Dayanışma yaşatır diyoruz. Ee, Türkiye'li yetkililere seslenin. Arkadaşlarımızın sesini tüm dünyaya duyuralım ve onları yaşatalım.
Bilim insanları bugün insanlığı büyük bir salgından kurtarmak, yaşamları kurtarmak için laboratuvarlarda özveriyle mücadele ediyorlar. Oysa siz yöneticiler bir tek sözünüzle laboratuvarlarda araştırma yapmadan, uğraşmadan yaşamları kurtarabilirsiniz. Bir yaşamı kurtarmak, binlerce vicdanı kazanmak demektir.
Açlık grevini ölüm orucuna dönüştürmüşlerse, demek ki söylemek istedikleri, ifade etmek istedikleri ancak dinlenmeyen, duyulmayan bir şeyler var demektir.
Ölüm orucuna zorlayacak kadar baskı kurmak, hukuku açıkça ortadan kaldırmak.
Avukat özgür değilse hiç kimse özgür değildir.
yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinde bu son derece haklı çığlığa sessiz kalmayalım.
Hiçbir şey yaşam hakkından öncelikli değil.
Avukatlar derhal tahliye edilmeli, savunma özgür bırakılmalıdır.
Tutuklu bulunan meslektaşlarımız adalet talebi için canlarını feda ediyor.
Hukuksuz bir şekilde gözaltına alındılar, hukuksuz bir şekilde yargılandılar ve hukuksuz bir şekilde tutuklular.
Demokratik ülkelerde çoktan çözülmüş sorunlar için insanların ölüm orucuna, açlık grevine girmelerini kabul edilemez buluyorum.
Dostlar, dostlar ölmeyin, yaşayın, yaşatın.
Avukatların adalet ve özgürlük çığlığına ses verin.
Sadece avukatlık mesleğini yerine getirebilmenin mücadelesini verdiği için avukatlar gözaltına alınıyor, tutuklanıyor.
Mesleğini hakkıyla icra ettiği için, yoksulların, ezilenlerin, halkın avukatlığını yaptığı için yargılanan
Ebru, Aytaç ve diğerleri ölmesin.
Onların sesine kulak verilmesini ve bu haksızlığa bir an önce son verilmesini istiyoruz.
Çok naif, adil yargılanma gibi çok temel ve haklı taleplere kulaklarınızı tıkamayın.
Onların sesinin bir an önce duyurulması ve onların serbest bırakılmasını talep etmekteyiz.
Herkes için istemediğimiz sürece adalet hiçbir zaman
Avukatlar derhal serbest bırakılmalıdır.
Açlık grevlerinin sonlanması sağlanmalıdır.
İçine düşüren çaresizliği bugün anlayamayacaksak ne zaman anlayacağız?
Bu haklı talebine ses olmaya ve adalete olan açlıklarını paylaşmaya çağırıyor.
Bir yerdeki haksızlık adalet için her yerde tehlikedir.
Arkadaşlarımızı aramızda görmek istiyoruz. Onları dışarıda görmek istiyoruz.
Güvenlik yok, iş yok, gelecek yok, hukuk yok, anayasa yok. Yaşıyoruz, bu yaşamak çok kutsal. Öyle mi? Öyle değil. Evet. Yaşamın kendisi değil kutsal olan. Kutsal olan adil bir yaşam, onurlu bir yaşam. Kutsal olan güvenli bir yaşam. Kutsal olan haysiyet sahibi bir yaşam. Yaş- yaşamın kendisi değil. Sırf yaşamak değil kutsal olan. Milyonlarca insan ölüyor her gün. Hiç uğruna. Trafik kazalarında, savaşlarda, hastalıkta ölmek ya da kalmak meselesi değil bu mesele. Onurlu yaşamak ya da yaşamamak meselesi. Adaletli yaşamak ya da yaşamamak meselesi.